Evet, ons altın. Az önce gümüşte de bahsettiğim gibi aslında yakın zamanda ons gümüş, ons altından daha güzel prim yaptı. Normalde bunun tam tersi oluyordu uzun zamandır. Yani ons gümüş biraz daha yatay ve yatay pozitif kalıyordu. Ons altın güzel hareket yapıyordu. Her ne kadar böyle yükselmiş olsa da ons gümüş ons altına göre hem haftalık bazda hem de aylık bazda daha iyi prim yaptığını söyleyebiliriz. Ons altın tabi gram altın iki çarpanı var biliyorsunuz. Bir az önce bakmış olduğumuz dolar kuru, bir de ons altın. Ons altında da şu yükseliş hareketiyle beraber bakın 1988'i alt destek olarak almıştı ve aslında asıl yükselişi 1988 bölgesinden yapmış diyebiliriz. Bu bölgede de biliyorsunuz biraz alıcı topladı 2040 bölgesinde. 2040'tan sonra da zaten sert bir hareket yapmış oldu efendim yukarı doğru. Buradaki 2141 bölgesinin, bu pin bölgesinin zaten görüleceğinden bahsetmiştik daha önce. Dolayısıyla bu bölge zaten görüldü. Ons altın tarihi zirvesini bir daha test etti ve şimdi de düşüyor mu ons altın? Hayır. Bunu açık net söyleyebiliriz efendim. Sadece bir düzeltme hareketine, bir kar satışına geliyor. Biz ons altın ne zaman düşer deriz? Hemen söylüyorum. 2096 dolar seviyesinin altında bir veya iki günlük kapanış alacak olursa o zaman biz ons altında bir geri çekilme başladı ve düşüyor deriz. Yani şunu söylemek istiyorum kıymetli izleyenler. Bu yükselişin bir kar satışı yaklaşık 4-5 gündür yaşanıyor. Bu hafta zaten göreceğiz piyasanın hareketliliğinde zaten veri akışlarıyla beraber bunu izlemiş olacağız. 2167'nin şimdilik altında kapattı. Yani biz aslında düşüş için ilk sinyali aldık ama asıl sinyali biz ne zaman alacağız? 2096-2100 dolar bölgesi. 2100'ün altında günlük kapanış almadıkça ons altın buraya kadar geri çekilmeleri ben normal karşılarım. Hatta ve hatta tabii ki söyleyeceğimiz yatırım tavsiyesi değildir. Bu bölgeden yapılan alımlarında tekrar yukarı çıkışlarda güzel kazanç sağlayacağı kanaatini taşıyorum. Bakın ons altın sadece Türkiye'yi değil tüm dünyayı ilgilendiren çok önemli bir enstrüman. Önümüzde dünyayı etkileyen çok önemli haber akışları var. Dolayısıyla ons altındaki volatilite hem aşağı yönlü hem de yukarı yönlü çok sert olabilir. Makas aralıkları çok açık olabilir. Bu nedenle ons altında işlem yapan kıymetli izleyenler, değerli insanlar, sizlerden rica ediyorum. Buralarda lütfen ama lütfen kaldıraçlarınızı iyi ayarlayın. Teminat seviyelerinizi iyi ayarlayın. Yoksa marjine düşme riskiniz çok yüksek ve bir anda tüm servetinizi kaybedebilirsiniz. Özellikle kaldıraçlı piyasalarda işlem yapan insanlar için konuşuyorum bunu. Yani ne olur biliyor musunuz? Böyle evin yolunu unutursunuz, arabanıza binersiniz veya caddede yürürken ben nereye gidiyordum acaba dersiniz.
Bir tane yanıma arkadaş geldi. Dedi ki hocam dedi ben arabaya bindim bir yerden evime gidene kadar 25 bin dolar kaybettim. Neden biliyor musunuz? Çünkü kaldıraçını iyi ayarlayamadığı için. Bu nedenle özellikle bu hafta ons altın tarafında volatil yani sert hareketli işlemlere çok ama çok dikkat edeceğiz. Bunu da özellikle efendim ifade etmiş olalım. Rakamlarımızı verdik. 2096, 2100 diyelim biz buraya. 2100'ün altında inmedikçe ons altında herhangi bir sorun yok. Yön yukarı. Sell pozisyon açanlar yani short pozisyon açanlar aman ha burada pozisyonlara dikkat etsinler. Zaten 5 ortalamamızda 2167 bölgesi şimdilik altındayız. Bakalım üstüne çıkıp çıkmayacağımızı göreceğiz. Ama benim beklentim özellikle bu hafta biraz daha yatay hareketlerin haber akışlarından bağımsız olarak konuşuyorum. Teknik anlamda yatay hareketlerin biraz daha sürdürülebilir olması belki yeni bir alım fırsatı veya trade fırsatı verebilir. Bunu da söylemiş olalım efendim. Geçelim son